Geleneksel bilgi yarışmasının yirmi dördüncü bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümümüz çok beğeniliyor. Artık arka sokaklar kadar ömrü olsun diye dua ettik ettik. Hakikaten o kadar olacak gibi duruyor. Ve on kişilik ekibimizle biz birlikte Discord'da sese girdik. Hazırsınız. İlk ekibin ilk sorusuyla başlıyoruz. Mo saldırı menzili nedir? A. Uzun. B. Normal. İnanılmaz bir şekilde dokuz kişiden sekizi B'yi yani normali seçerken geri kalan bir kişi sadece A'yı yani uzunu seçiyor. Cevabımız ise şaşırtıcı bir şekilde A şıkkıydı yani burada <laughs> inanılmaz bir şekilde bütün herkes ilk sorudan elenmiş oluyor. Yalnızca King Leon. Ben bu olaya çok fazla şahit olmadım. Leon seni tebrik ederim. Şu anda direkt finalistsin. dokuz kişi elendi bir soruda. Wow! Diğer ekiple devam ediyoruz. Yorumlara da yazın. Bu soruda doğru cevabı verdiniz mi? Dürüst olun lütfen. Hızlı bir şekilde ikinci ekiple daha karşınızdayım. İlk ekip birazcık talihsiz diyebileceğimiz şekilde ilk sorudan sekiz kişi birden elendi. Ve hazırsanız ikinci ekibin ilk sorusuyla başlıyoruz. Athena Piper hangi enderliğe sahip bir kostümdür? A. Gizemli. B. Destansı. Bu arada Snack Tag'da bilgi yarışması çektiğini görüyorum kardeşim. Yani olmuyor böyle ya. Neyse ona da buradan ufak bir disimi atayım. Cevaplar verildi. üç kişi B şıkkını seçerken geri kalan herkes A şıkkını yani gizemliyi seçiyor. Cevabımız ise A şıkkıydı. Yani B'yi seçen üç arkadaşımız ilk sorudan elenmiş oluyor. Diğerleriyle devam ediyoruz. Hazırsanız ikinci sorunuz geliyor. Rob birinci yıldız gücünün ismi nedir? A. Hava üstünlüğü. B. Destek alanı. Cevaplar verildi. Hasan Yunus diye bir arkadaşımız A'yı seçerken geri kalan herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise A şıkkıydı. İnanamıyorum ikinci sorudan. Diğer geri kalan herkes elenmiş oldu. Soruların zorluk derecesi artık zirveye ulaşmış <laughs> diyebilirim. Adamlar dayanamıyor abi. Gerçekten çok zor sorular. Yani eğer siz de iddialıysanız kardeşim biz soruları cevaplarız, büyük ödüle gideriz diyorsanız açıklamadaki Discord linkimize buyurun gelin diyorum. Ve üçüncü ekiple Devam ediyoruz. Üçüncü ekiple karşınızdayım. İlk iki ekip çok fazla ilerleme kat edemedi. Soruların zorluk derecesi haddini aşmış durumda artık diye söyleyebilirim. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz belli ki konudan, konseptten bayağı bir memnun olmuşsunuz. Alt taraftan bir like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir önceki videomuz yedi bin altı yüz beğeni almış. İnanılmaz güzel bir beğeni. Bu videoya da beş bin like geldiği takdirde çok hızlı bir şekilde devam serisi yirmi beşinci bölümü de gelecek. Hazırsanız üçüncü ekibin ilk sorusu geliyor. Hangisi en iyi futbolcudur? A. Messi, B. Ronaldo. İnanamıyorum. Kimse Messi'yi seçmedi. Ronaldo diyen dokuz arkadaşımız da doğru cevap veriyor. Ama şunun da altını çizmek isterdim. Messi seçseydiniz de doğru cevap olacaktı. Bu sadece sizin de merakı, merakınızı gidermek için. Hep bana sordunuz ya. Abi Messi mi Ronaldo mu? Bugün de ben size sordum ulan diyorum. Ve ikinci soruyla devam ediyorum. Hazırsınız. İkinci sorunuz da geliyor. Sıkı hayran Johnny Colette kostümü hangi kategoriye aittir? A. Brown Friends, B. B T yirmi bir. Cevaplar verildi. Bayağı bir arkadaş A şıkkı Brown Friends'i seçerken yalnız iki kişi B T yirmi biri seçti. Cevabımız ise A şıkkı yani Brown Friends'li. Bu soruda iki arkadaşımız maalesef ki elenmiş oluyor. Devam ediyoruz. Hazırsanız üçüncü sorunuz da geliyor. Shade'in ustalık ünvanı hangisidir? A. Ay Savaşçısı, B. Hayalet. Hiç düşünmeden herkes B şıkkı hayaleti seçiyor. Ben de çok zorlamak istemem. Doğru cevap veriyorlar. Devam ediyoruz. Hazırsınız. Bir diğer sorunuz da geliyor. Hangisinin sağlığı daha fazladır? A. mister P, B. Squeak. Bayağı bir iddialı şekilde ilerliyorlar. B şıkkı Squeak. Doğru cevaptı. Hazırsınız. Bir diğer sorunuz da geliyor. Sam ile Hank'in saldırı menzili aynıdır. A. Doğru. B. Yanlış. Yalnızca bir kişi doğru derken geri kalan herkes yanlışı seçiyor. Cevabımız ise A şıkkı yani doğruydu.
Kısaydı ikisinin de menzili arkadaşlar ve zorlayıcı, eleyici bir soruydu. Bütün herkes yine elenmiş oldu. Şaka gibi elenenler toplu bir şekilde eleniyor. İlk iki ekipte de aynı bu şekilde bir senaryo vardı. Artık finale çok yakınız. Büyük elmas ödülü için diğer bir adayımız da Never D oluyor. Dördüncü ekiple devam ediyoruz. Arkadaşlar hakikaten bu arkadaşları bir, bir araya getirmek çok zor. Hani bayağı bir emek sarf ediyoruz. İki günde çekiyorum ben bunun kaydını. Bunun bir de editi vesaire var. Lütfen buraya kadar izlediyseniz bir abone olarak bana destek olun. Son videomuzda bin üç yüz tane abone gelmiş. Umarım ki bu videoda bir öncekinden daha iyi bir ilerleme kat ederiz. Hazırsanız dördüncü ekibin ilk sorusuyla başlıyoruz. Kalkan eşyası kaç saniyede onarılır? A. on iki, B. on. Cevabımız ise hazırsanız geliyor. B şıkkı yani ondu. Maalesef ki bu soruda direkt elenen arkadaşlarımız var ama B şıkkına sonradan geçen arkadaşlar da eleniyor şu anda. Hazırsınız. Bir diğer sorunuz da geliyor. Meeple karakterinin omuzunda kaç numaralı zarlar vardır? A. bir ve iki, B. üç ve dört. Bakalım dikkatli oyuncular kimlermiş? Ramos son anda geçmeyi başardı. Kapanıyordu neredeyse. Yalnızca bir kişi B şıkkını seçerken geri kalan herkes A şıkkını. Ve doğru cevabı seçiyor. Burada Shade arkadaşımız maalesef ki eleniyor diyelim. Diğer arkadaşlarla <laughs> devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz geliyor. Hangi enderlikten daha fazla karakter vardır? A. Gizemli, B. Destansı. Hiç kimse düşünmeden B şıkkı yani destansıyı seçiyor. Cevabımız ise A şıkkı gizemliydi arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde burada tüm herkes elenmiş oluyor. Ve bu da demek oluyor ki dördüncü ekipten finalist adayı çıkaramadık maalesef. Ve üç arkadaşımız büyük ödül için final müsabakasına çıkmaya hak kazanıyor. Ve hazırsanız final maçları başlıyor. Arkadaşlar üç arkadaşımızı birden odaya aldım ve aralarından ilk elenen, ilk ölen kişi maalesef ki finale veda etmiş olacak. Şu an yarı final müsabakasındayız diyebilirim. Şöyle bir karambole abi biraz mermi sallamak istiyorum.
Acaba içlerindeki en şanssız kişi mi diyelim artık? Finale çok yakın olan kişi. Bu arada kazanan kişi seksen elmas alacak. Ben bu etkinliği nerede yaptım derseniz Discord'umuzda kalan e, cengaverlerle birlikte sonuçlandırdık. Hala aktif bir sunucumuz varmış, onu anladım ben de burada. Yani devam serisinde muhtemelen yine Discord'da seçerim. Ama King Leon aga ve diyorum yarı finalde elenen arkadaş iki, Never Die ve diğer arkadaş Hasan mı? Hasan arkadaşımızla birlikte büyük bir final müsabakası için giriyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar büyük ödül için sonunda finalist adaylarımız karşılaşmaya başlayacak. Sizler için güzel bir seyir zevki olsun diye Colt tercih ettim. Bakalım abi Colt'ta en yetenekli arkadaşımız kimmiş? Ben de bu sefer oyun içerisinde seyretmek için Dynamike aldım. Burada abi double jump double jump yaparım arada. Şöyle zınk zınk, yok yapamadım ama dikkatini çok dağıtmayayım arkadaşların tabi. O da önemli bir detay. İlk kill'i kim alacak? Merakla bekliyorum. Hop. Abi vuracaklar mı acaba? Dur, Neverdie'ın canı iki bine kadar düştü ama devamı gelecek mi? Şu an için bin canlı bir Hasan. Bakalım kurtulabilecek mi? Neverdie pushlamaya çalışıyor. Hasan canlı topladı. Ve bu sefer de Neverdie'ın canı iki bine kadar düşmüş bulunmakta. Şu an için kıyasıya bir mücadele devam ediyor. İki taraf da birbirine ufak ufak vurmalara başladı. Çok denk iki rakip diyebilirim. Üstünlük kurabilen yok şu an henüz. İki tarafta canlı topluyor, öldürüyor. Demek ki ilk kill alan çok üstün olacak derken Hasan ilk killini almayı başarıyor. Bakalım Neverdie buna cevap verecek. Bu arada mavi yıldız, yıldız üstünlüğü geçerlidir arkadaşlar. Yani kill sayısı eşitse mavi yıldız kimdeyse o kazanır. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Derken Hasan ikinci killini alıyor. İnanılmaz bir şekilde baskıyla geliyor. Neverdie için her şey bitmiş değil bence. Sonuçta burada iki kill alsa mavi yıldızla birlikte kazanma ihtimali de var. O yüzden ona göre oynuyordur o da. Ve şu an için mermileri dayıyor. Hasan arka arkaya mermilerini tutturmaya devam ediyor. Ulti biraz bana geldi gibi ta neredeyse ama olsun, canı sağ olsun. Devam ediyor şu an için. Ve üç skor birden öne geçmeyi başarıyor. Hasan seksen elmas deyince akarsular durur dercesine vur Allah vur yapıyor rakibine. Never Die hala bir ümit varcasına saldırıyor. Deniyor şansını en azından. Ve şu an için şeref kili de olsa alırım diyor. üç bir yapıyor. Son anda bir kill de alması yok mu? üç iki kıyasıya bitti deriz en azından. Şu an için altı saniyesi kaldı. Güzel bir mermi tutturdu. Ve devam geliyor mu? dört bir. Hasan kazanıyor. Tebrikler Hasan. Şu anda e, seslisin aslında. Duygu ve düşüncelerini aktarmak istersen aktarabilirsin. Arkadaşlar konuşmak istiyordu ama maalesef mikrofonsal sıkıntı yaşıyor arkadaşımız. Never Die'de en kötü olduğum karakter dedi. Vallahi ikinize de sormadım hangisindesiniz diye. Ben direkt karar verdim seyir zevki olsun diye ve bu yarışmada kazanan kişi Hasan'dı. Bu türden yarışmaların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.